Şimdi bunu çok farklı vecihlerden Fütuhat'ta farklı yerlerde izahatını da yaptı. Yani gölge ve gölge sahibi arasındaki ilişkiyi anlattı. Nasıl anlattı? Diğer yerlerde anlattığı yerle bir toparlayalım mevzuyu. Şimdi insanın gölgesi güneş tepe noktasındayken kalkar. Ama güneş doğudayken ya da batıdayken gölgesinde uzadığını görür. Ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ayette de bununla alakalı ayet de var. Hani gölgenin nasıl uzatıldığını görmezler mi? Gibi. Burada İbn Arabi Hazretleri şimdi biz insan olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği gibi Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Bu vecihten bakıldığı zaman Adem gölge. Aslın gölgesi. Çünkü halife. Yani burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bu ayetten de örnek vererek diyor ki yani gölge olduğunuzun farkında değil misiniz? Peki gölge nasıl gölge? Diyor ki gölgeye bak. Gölgen sana itiraz edebilir mi? Ediyor mu? Nereye gidersen o tarafa gidiyor. Buradan ibret al diyor. Gölgen itiraz edebiliyor mu sana? Ben başka tarafa gideceğim deme şansı var mı? Yok. İşte insanın Allah'ın mutlak iradesinin altında olduğu hakikatini bu misalle, gölge misaliyle, gölge ve gölge sahibi meselesiyle de İbn Arabi Hazretleri bir kez daha Fütuhat'ta dile getiriyor. Bu çetin bir mesele dediği yer de burası. Yani insanların anlamakta zorlandığı yer burası. Yani gölge ve gölge sahibi. Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti meselesinden hareketle tevhid bilgisine, tevhidi inancı tefekkür etmeye bizi sevk ediyor. Eğer tevhidi hakkıyla anlayabilirsek o zaman meselenin gölge ve gölge sahibi meselesi olduğunu da net olarak görüp anlayabiliriz. Çünkü tevhid inancı bizi oraya götürür. Hakkıyla anlayabilirsek. Ve buradan bize bir kapı daha açılır. Ne açılır? Allah'ın mutlak iradesinin alemde cereyan ettiği hakikati açılır. Yani Allah'ın dilemesi, meşiyeti dediğimiz hakikatin mutlak surette cereyan ettiği, onun dilemesinin, iradesinin dışında hiçbir şeyin onun dilemesine ve iradesine rağmen cereyan edemeyeceği, vuku bulamayacağı, açığa çıkamayacağı net bir şekilde anlaşılır. Bu nasıl anlaşılır? İşte tevhidi hakkıyla anlarsak anlaşılır. Tevhid hakkıyla anlaşılırsa.
Zaten gölge. Zaten gölge.
Tabii yani gölge sahibinin dışında hareket etmesi mümkün mü? Değil. O zaman varlık da Allah'ın mutlak iradesinin dışında hareket etmesi asla ve kata mümkün değildir.
Bu meseleyi böyle anlamamız lazım.
Hocam zaten ilmi suret onu göstermiyor mu hocam?
Ama bu çetin mesele dedi. Gösteriyor da işte anlamak meselesi İlmi amca. Yani tevhid hakikatini iyi oturtursa insan burayı anlayabilir. Oturtamadığı zaman şimdi oturmayan durumlar nerede zuhur ediyor? Açığa çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de bazı okumuş olduğumuz ayetlerde insana müstakilen bir şey verilmiş, bir irade verilmiş anlayışı çıkıyor bazı ayetlerde.
İrade.
Mesela biz onun meal olarak tam olarak nasıldı? Bir ayet.
Biz insanın kaderini çabasına bağladık.
Boynuna bağladık, işte çabasına bağlı kıldık şeklinde çevriliyor. Mealen çevriliyor. Şimdi burada evet çabasına bağlı kıldık ya da boynu işte yaptığı işe boynuna bağladık mevzusunu nasıl anlamamız lazım? Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin öğretisiyle meseleye baktığımızda ne diyoruz? Her insanın bir aynı sabiti var. Ayanı sabite dediğimiz bir hakikat var. Dolayısıyla bu insanın müstakilen aynı sabit oluyor. Bu aynı sabit işte o kişinin çabası oluyor. Boynuna bağlanan şey oluyor. Hakikat penceresinden baktığımız zaman.
Pazar günü de aynen mevzu oldu.
Bu işte insanın çabasına, evet çabası, insan zaten ayanı sabitesindeki hakikate göre çaba gösterir zaten. Onun o dairenin dışında bir çabası yok ki. Bu hususta defalarca bu konuyu hep işliyoruz. Yine işledik. Bir kez daha ifade edelim konu pekişsin diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e orada sahabe-i kiramdan bulunanlar sorduğu zaman Resulullah Efendimiz'e bu yaptığımız, ettiğimiz işler şu an bizim kararımızla olmakta olan işler mi? Daha önce bir kitapta yazılı olan işler mi? Diye sorduğunda Resulullah Efendimiz daha önce kitapta yazılı olan işlerdendir buyuruyor. O zaman sahabeden şöyle diyenler çıkıyor. O zaman ya Resulullah niye çaba gösteriyoruz ki? Madem olacak olan oluyor, bir çaba sarf etmeyelim. Resulullah Efendimiz orada diyor ki hayır, siz çaba gösterin, çalışınız. Zaten size ne kolaylaştırıldıysa o yönde çaba göstereceksiniz. Bu söz ne anlama geliyor? Yani senin ayanı sabiten neyse, kaderinde yazılı olan neyse sen zaten o yönde çaba sarf edeceksin.
İhtiyari bir durum yok.
Yok yani sen cehennem ehlinden ise kişi zaten cehenneme gitme yolunda çabası olacak. Kişi cennet ehlindense cennete gitme yolunda çabası olacak. Yani bu çaba bu şekilde açığa çıkıyor kaderle alakalı.
Farklı davranış yapmak mümkün değil.
Yani bu konuyla alakalı, yani kaderle alakalı mevzuyu daha önceki sohbetlerde çok detaylı girdiğimiz için tekrar tekrar o konuya girmek istemiyorum. Sadece gölge mevzusundan geçtiğimiz için böyle ifade ettim. Evet, gölge ve gölge sahibi konusunda düşünürken bu vecihten tefekkür edelim.